Evet, şimdi YouTube hesabından çıkış yapacağız. YouTube hesabında oturum kapatacağız. Hesap kaldıracağız. Yine YouTube'dan çıkış yapmak için de biz ayarlara giriyoruz. Ee, hani bunu YouTube, Gmail ve Google üzerinde maalesef yapamıyorsunuz. Bizim e, Gmail hesabımız bir Google hesabımız olduğu için, aynı zamanda YouTube'umuz da bir Gmail hesabı üzerinden kurulduğu için e, yani Gmail'i kaldırınca hem YouTube'dan hem de e, Google'dan, e, Gmail'den üçünden de çıkış yapmış olacağız. Şimdi biz e, burada Gmail hesabınıza gitmek için yani hesaplara gireceğiz. Hesaplara girdikten sonra e, Google hesabını tıklayacağız. Ve Google hesabını en alttaki sil tuşu var. E, sildiğimde hesap kaldırılmış olacak. Şifreyle tekrar giriş yapabilirsiniz. E, Gmail hesabınız kaldırıldığında YouTube hesabınızdan da çıkış yapmış oluyor otomatik. Hani üçü birbirine bağlı. YouTube, Gmail, Google hepsi üçü birbirine bağlı. Onun dışındaki herhangi bir sosyal medya hesaplarınız etkilenmiyor. Ee, sil diyelim ve işlemi bitirelim. Ve bizden muhtemelen bir ekran şifresi isteyecek. Ekran şifresini girdikten sonra işlem tamam. Geçmiş olsun.